Geldi mi? Tamam. He?
Bu sıralamada.
Abla ikinciye gidiyorum.
Benim sesim geliyor mu sana? Kızım, benim sesim gelmiyor. Takipten çık.
Abla ikinciye gidiyorum. Sıkıntı olmuyor değil mi?
Olmaz olmaz.
Benim sesim gelmiyor. Ya atlayalım mı? Atla hadi.
Abla takipten çıktım.
Ne oldu ya? Fark etmez neyse.
Yeter misin?
Benle gel. Burayı temizleriz.
Nerede?
Ortaya alalım gel.
Help!
Gel bizimkileri koruyalım gel.
O kadar kalabalık ki vurdular beni de. Vurdular beni.
Ela sen bize doğru gel.
Help!
Aa, onu da vurdular. Turan korusana.
Ben loot'umu yapıp yeleğim yok sadece.
Geldin mi?
Geldim ama.
Turan önümde. Tamam niye vuruyorsun Turan? Kit bastım gireceğim. Sürünüyor yukarıda.
Baba.
Sen canım geldi şimdi sesin. Evet.
Baba ba- ben bağladım.
Aferin sana.
Ya ben seni yerim. Ne kadar tatlı sesin var senin.
<laughs>
Ama
Help!
Ne?
Ela merhaba. Jump, okey.
İki kişi gidiyor. İki numara.
Atla kızım.
Daha değil.
Jump bekle.
Şimdi baba.
Ben atladım, aşağıdayım.
Oğlum dur dur.
Sen yukarıda değil misin?
İçeride.
Burada yaptım.
Baba. Ben aşağı tarafa düştüm.
Efendim canım. Tamam, oradan çıkıyordun sen yukarıya.
Tamam.
Turan sal bırak.
Ha?
Heh, geldim.
İçeride bir yerde. Ortayı mı açıyor?
Şuradayım.
Bu ne yapıyor burada?
Yine düştüm değil mi? Bunların sesini istiyorlar.
Ela merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyi işte oynuyorum.
<laughs>
Oyun mu oynuyorsun sen?
Evet.
Sen kaç yaşındasın?
Beş.
Beş yaşındasın.
Ya evet.
Çok güzel. Benim senin yaşında yeğenim var biliyor musun? O da oyun oynuyor.
Ne oyunu?
Bu oyunu?
P U B G mi?
Evet.
Hmm, Düştüm.
Önümde. Vurdum.
Gel kızım hadi.
Neredesin?
Sekiz bıraktım.
Ama.
Turan ortaya açsana geliyor. Altı da bıraktım buraya.
Baba.
Efendim canım.
Neredesin?
Ben yukarıdayım bugün.
Önümde.
Ben seni göremiyorum ben.
Turan gelsene. Bot bot.
But, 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 but. Baba sen kaç numarasın? Daha bilmiyorum.
Ee, kaç numarayım? Üç numarayım ben.
Üç numara. Ya üç numara. Baba.
Ben canım.
Üç numara benim yalnız.
He, ben dört numarayım o zaman, pardon.
Bakayım.
Tamam, ben dört numarayım.
<laughs>
Sen daha yukarıda.
Ela sana biri geliyor. Bekle. Uy. Seriden gel Turan.
Allah dedim.
İnşallah ateş eden biri gelmez.
İnşallah.
Bak yine bir.
Uy o ne lan?
Gel gel.
Eylül sen o... Ay Eylül nereden çıktı?
Watch out!
Ela sen orada dur, ben geleceğim şimdi sana.
Botmuş abla bu. Bot öldü.
Merve.
Bot ablam zaten ya. Vur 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 Ela.
Ben
Bak gelecek şimdi, tamam. Beni kaldır.
Ela üç numara.
Çok güzel. Ben bir kit basayım hemen vuracağım onu. Tamam.
Bak olmuyor. Olmuyor.
Awesome.
Turan şunu vurayım hemen geliyorum.
Awesome.
Asma asma asma. Ya.
Lan bunlar ne?
Yani neymiş?
Dört.
Debit. Debit. Debit.
Botlara bak Allah'ım ya Rabbim. Ela gördün mü nasıl öldüm?
E, Ela üç numara.
Evet.
Ben Ela'nın babasıyım.
Ela pardon pardon unuttum.
Şu ağacı kesebilir miyim acaba?
Sen aşağıda mısın hala kızım?
Ne kadar güzel baba kız oynuyorsunuz.
Evet aşağıdayım. Seni bekliyorum hatta şu an.
Çıkamıyor musun yukarı? Aa, burada birisi var.
Hı hı.
Sen gelirsin diye burada bekliyorum.
Help!
Kim öldü?
Help!
Ben vuruldum. Öldüm.
Ben kaldırmaya gideyim o zaman.
Babacık.
Ben gittim kızım ya.
Ölmüş.
Turan sen kaldırmaya git, ben Ela'nın yanına gideyim.
Hı hı.
Bir
Kaldırma şuradaki kaldırma değil mi? Takımcı oynamak için yoksa.
Burada bir sürü kalp var. Herkes ölmüş.
Evet biz hepimiz öldük Ela. İstediğine git ablam. Ölmedi.
Bir sürü kalp var.
Please recall me.
Ney var?
Bir sürü yeşil kalp var.
Sen onlardan birine yakınsan sen gel kızım.
Ha, tamam anladım.
O yeşil kalplere yakınsan.
Yeşil kalplere yakın değilim.
Yani sen çok uzaktasın bebeğim. Dön alana doğru gel sen de.
Allah
O alan dışın gibi bir şey.
buraya o zaman.
Ha, aynen.
Tam bizim çocuk kaldırır sizi.
Öyle. Dur. Buraya doğru.
Aynen.
Dur. İlk önce etrafıma bakmak istiyorum. Bir var. Ana mavi alan geliyor.
Ya bunlar bot mu?
Mavi alan bana geliyor.
Değil mi? Ben anlamadım ya.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Oh, sonunda. İnşallah mavi alan.
Turan buranın ortayı sen mi açtın?
Yarısını açmaya çalıştım da devamını onlar açtı.
Hı. Hı.
Oh, silahları falan hep almışlar ya.
I'm recalling a teammate. Help! Thanks.
Ay!
Hı.
Don't give up.
Bir kişi daha öldü.
Your I'm recalling a teammate.
Ödüm patladı.
You.
Bir kişi daha öldü.
Yo ben
Thanks.
Ben öldüm.
dirildim şimdi kızım.
Ben. Ben öldüm.
Anam. Alamaz. Nasi.
Biri geliyor. Uçuyor mu? Ne yapıyor o?
Yo.
Nasi.
Ha, evet.
Yo burada bak.
Ben dağa nasıl çıkayım acaba? Dağa nasıl çıkılır ki?
Lan oğlum vur şunu ya. Botlaştım iyicene.
Evet.
Hıç. Hayat.
Güzellik.
Belli.
Gel gel beni tut gel.
Bir numara gidiyor.
Bunlar da şehirlerde.
Allah'ım bunlar ne? Yukarılarda bir şey var üstümde.
Awesome.
İyi de ben şimdi mavi alana gidiyorum.
Turan bana gelsene. Biri geldi.
Geldim.
Çatımda bak çatıda.
Ya bu ne?
Çatıda.
Baba keşke yanında olsaydım ya.
Ne oldu?
Sen neredesin kızım?
Ne oldu?
Öl ölüyorum ya.
Vur onu vur vur.
Mavi alana yakalandım.
Abla gel loot yap.
Koş koş az kalmış. İçeri girebilirsin koş.
Nasıl koşayım artık? Mavi alana doğru gitmem lazım. Ki
Abla loot yap dedim de her şeyi aldım.
iyileşeyim.
Aldım.
De
Sus lan.
<clears throat>
nasıl? Nasıl? Görürsün sen mavi alancık.
<laughs>
Numara.
Ben sana doğru gelirsen
Ela bir şey istiyor musun?
Şurada bir numara var, iki numara var, dört numara var.
Yo. Evet. Onlar biziz.
Yani yani ben onlara yetişemiyorum.
gel sen de bu tarafa doğru gel. Kızım.
Gel gel yetişirsin.
Diyorum. Ama tabii mavi alana yine yakalanmazsam gelirken. Oh sonunda kurtuldum.
Ha, gel sen bu tarafa doğru devam et.
Diyorum. Aşağı atlıyorum. Hop. Şu bala Balıklama atladım. Bir numara da şurada. Bir numara. Merhaba. Baba ben
Efendim.
Gördüm.
Tatlı kız.
Sen canın nasıl Fatma ile?
kötü.
Gel ben sana vereyim bak buradan. Ah
Yok baba. Bu bende var. Dur. Dur. Bıdı bı. Haydi. Sen tamam. Heh, tamamdır canım.
Ya ben yirmi beş tane metro şeye biriktiriyorum. Evet. Ekran kaydını kullanıyorum da.
Be
Ne ablacığım anlamadım, bir daha söyle.
benim silahım mermisi yok.
Ben sen şu altın bilet,
ne yok kızım?
altın biletleri şey yapıyor musun?
Silah mı? Gel.
Hı hı.
Şey lazım mı o sana şu videosu için çekiyordum ya.
Al bakayım şunu.
Ekran kaydı alıp atayım mı?
Tamam sen videosunu al.
Orada sandık var.
Tamam sen videosunu al onu.
Hı hı.
Koşturun. Neyse ben bir numaranın yanına gitmek. Neyse sonra giderim.
Öncekinin de videosu var.
Gel gel. Gel gel şimdi gel gel. Efendim Turan anlamadım.
Öncekinin videosu da var. yirmi tane açtım. Bir de ikinci de var. Bu yirmi beş tane. Hı hı.
Tamam ablam sen onların hepsini birleştir bana at tamam mı?
Bunu
Evet,
Ben onların videosunu yaparım.
bunu
evet.
silahın anam.
Gel hadi kızım.
Tamam gel.
Ela sen okula gidiyor musun?
Hayır.
Anaokuluna gitmiyor musun sen?
Ee,
Hmm,
Şurada adam var.
Watch out! Acil durum.
vururuz.
Oyun alanı daraldı galiba. Ne?
Aman aman aman.
Ne? Ne? Ne?
Böyle kalmaz inşallah.
Cip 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 cip. Bir numara.
Ela buradan yukarı çıkmıyor. Senin gelmen gerekiyor. Gel ben sana araba getirdim.
Tamam geliriz.
Gel hadi alan geliyor kızım hadi hızlı ol.
Hadi.
Baba ben sana gelmeye çalışıyorum zaten. Ya al işte geldi gördün mü?
Tamam gel ben seni kurtaracağım o alandan.
Oh.
Gel.
Dur. Geldim.
Durdum.
Beni de alın.
Aferin sana.
Allah'ım ne kadar akıl. Yemin ediyorum kız çocuğu gibisi yok ya. Vallahi bak. Benim deli Yağız'dan sonra.
Ne? Bilsem
Şunu vurayım.
ben kaçmak isterim. Yok artık yani.
Gel.
Benim kızım değil.
Bindim.
Kimse yok, gel gel.
Al, al yavaş yavaş.
Çok tatlı. Turan.
Hı?
Değil mi? Hayır.
Bir Yağız'a bak, bir, bu, <laughs> bir, bir bu kıza bak.
<laughs>
<laughs> İkisi de beş yaşında.
Hadi.
<laughs> Yağız Deccal gibi.
Ne vereyim annem işte portakal suyu, meyve suyu yok. Portakal suyu.
Abla Yağız yanında mı?
Yağız yanımda değil.
Ne?
Yemin ediyorum Yağız var ya, böyle oynadığımı bilse o kadar çok kıskanır, o kadar çok kıskanır ki.
Geçenki gibi.
Bir tane.
Şey, Turan bir dursana, kit bassın. Küçük kız kit bassın.
Bir bak.
Alanda dur, alanda.
Ben orada.
Ela, araba durunca kit bas, tamam mı?
Efendim. Ne?
Araba durdu ya şimdi, senin kit basman gerekiyor. Kitin yoksa vereyim mi sana?
Ne?
Gel bak, buraya bıraktım. Gel yanıma.
Canını da olur diyor kızım abla.
Gel al bak bunu. Bunu basacaksın.
Canımı doldursam bile hızlı dolmaz.
Hı. Tahliye paketine gidelim mi?
Yok hızlı. O çok,
En son
Şuna gidelim mi bak?
o şimdi çok hızlı. Nereye abla?
Bununla gidelim.
Alan nerede ki?
bu ne?
Gidelim mi abla bununla?
Tamam gidelim. Aç onu.
Mavi alan gerçekten.
Ela.
Efendim.
Gel gel gel.
Geliyorum.
Sen YouTube'da video falan izliyor musun?
Evet.
En çok neleri izliyorsun?
İstemiyorum ama ilk en çok çizgi filmlerimi falan istiyorum.
Hmm, anladım. Anladım. Ben de çizgi film çok seviyorum biliyor musun?
I need attachments.
Ekle diyeceksin. Dedin mi?
Demedim.
Bak orada bir yazı çıkacak şimdi. Eklemiş mi?
Yok eklemedi abla. Ha ekledi.
Abi sen de gel.
Hı, geldim.
Ekle ekle.
Heh, tamam. Gerçekten Allah bağışlasın, çok tatlı maşallah.
Aa, teşekkür ederim. Yapıyorum.
Nereye atlayalım?
Uçtum.
Hmm.
Nereye atlıyoruz abla?
Bilmiyorum. Şeye gidelim istersen, şu etkinliğe.
Aha.
Tamam.
İn demeniz gerekiyor.
Orada mavi alan var.
Yok yok, mavi alana doğru gitme sen daha.
Hmm.
Tamam.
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 Uzaklaştık. Doğru doğru.
Bak
En aşağıdaki benim.
Turan bir ara. Bakayım sana, neredesin?
Orada öyle bir şey dedi ya.
Pik.
Uzağa gitti yine.
Uzağa düştün.
Evet, uzağa düştün.
Heh, babama geldim ama. Sonra say.
Gel.
Aa,
Tamam, geldiysen problem yok. Araba var mı Turan buralarda?
bilmiyorum.
Bir tane buggy var.
Marked a vehicle.
Hmm. Bu ne lan?
Marked a vehicle.
Scooter var.
<clears throat>
Ben bir scooter'la bakayım araba.
Olur. O da olur. E, bu adamlar nerede? Bu kadar alanda.
Abla Uaz ve canavar kamyonu var. Uaz getiriyor.
Araba mı bozuk?
Tamam Urazal ablam dört kişilik olsun, hep birlikte gidelim.
Head toward this point.
Baba oradan ayrılsan iyi olur.
Vallahi ayrılacağım da şu şey dondu ya. Harita açıldı. Hı, tamam.
Yalnız
İyi ben de.
Sen neredesin?
mavi alan.
Hadi gidelim.
Ela, ben seni eklesem biz seninle oynasak olur mu?
E üçümüz oynayalım.
Sen misin? Tamam. Arkadaş olalım diyor bak.
Ben
Aysun mu?
hı hı.
Aysun diyor ki arkadaş olalım diyor. Beraber oynarız daha sonra diyor.
Tamam.
Olur mu Ela?
Olur.
Ben seni yeğenimle de tanıştırırım.
Tamam.
O da beş yaşında senin gibi.
Sen var mı?
Hmm, Bilmiyorum ki ablam. Takmamış olabilirim desen.
Bunun deseni iyi değil ya zaten. Ne yapalım?
Şöyle ölmeyecekleri bir yerde dur. Ölmeyeceğimiz bir yerde dur. Vuralım adamları, birinci olalım değil mi Ela?
Drone var. Drone.
Burada mı?
Drone değil o, drop.
Burada bırakmayacağım.
Evet. Hı hı.
İyi midir abla?
Tamam burada duralım.
Tamam.
İyi iyi ablam. Ela'yı birinci yapalım.
Aha.
Baba.
Ee, tepeye dikkat edin ama bak tepede adam var.
Efendim.
Hani. Baba yalnız benim mermim yok mu söyleyeyim.
Help!
Ben vereyim sana kızım.
Ver o zaman.
Gel.
Gel Seyfi.
Kim vuruldu?
Ela yukarıya kendini gösterme tamam mı?
Tamam.
Abla benim yelek.
Neredesin kızım sen?
Dikkatli dikkatli gel.
Bak gel gel.
Drop'a gideceğim, yelek almam lazım.
Bak gel. Sen buraya gel, ben sana mermi vereyim kızım. Gel.
Tamam ablam gel.
Geliyorum.
Kötü. Ela bak sana sıkıyorlar. Koş. Şu arkaya bir bakayım ablam. Arkayı bitireyim.
Burada
Gözüküyor tepeden.
Geldin mi kızım?
Tepedeki keskini var ya.
Al şu mermileri.
Olmasaydı.
Tepede gerçekten ateş ediyorlar ha.
Evet canım.
Ben eğilsem iyi olur.
Sana ateş ediyorlar bir de. Sen kendini gösterme oraya.
Bak Lena gel şöyle saklanalım diyorum oraya vereyim.
Ben eğilsem bir dakika. Kendime can basmam lazım.
Kendine can bas o zaman.
Heh, bastım. Evet.
Help!
Benim, benim oradan vurdu.
Abla bunlar bırak da bizi üstüne bak.
Dur ablam. Abiyi kurtaralım abi.
Tamam Ela kurtardı beni.
Tamam.
Burası abla.
Nereden sıktı o?
Vallahi görmedim ya.
Head toward this point.
Aa
Aa beni vurdular.
dur kapının önüne çık kızım. Kapının önüne çık. Kapının önüne çık. Çık çık çık. Orada dur.
Hı, tamam daha vuramazlar seni.
Abi sen atabilirsin.
Ela kitin var mı?
Ne?
Kitin var mı?
Can basma.
Hı-hı.
Can bas.
Al ben verdim.
Bak mı?
Hani torba var ya böyle ilk yardım çantası. Bizim aşağıya oynamamız lazım ablam. Gel sen arabayı sür.
Yok. Ben sürmem. Tamam.
Tamam, yok sen sana demedim.
Tamam.
Gel sen arabaya bin.
Abla önümüzde de yaklaştı.
Şunu vurayım mı bir?
Olur.
Bindim.
Yaklaşmış ya bu.
Bindim ben.
Ben de geliyorum.
Bunu mu vurdun? Bir tane daha iniyor.
Oynayacağım ben.
Tamam, bro okey.
Gördün mü? O? Benzin bitti ya.
Git git.
Alan.
Ela benzinimiz bitti. Gel. Ela. Benzin bitti gel. Pompalısı var ha Ela'nın. <clears throat> Aşağıdaki evlerdeler büyük bir ihtimalle.
Evet belki ağaçlarda da olabilir.
Ela?
Ela sen benim yanımdan ayrılma tamam mı?
Tamam.
Hadi gel.
Baba ben yukarıdayım.
Hı.
Şey, Ela kit basmamış.
Hadi gel.
Ela senin kitin yok mu tatlım? Al bak sana bunları veriyorum. Bak bunu. Bir de bunu bas tamam mı? Hadi. Hadi bakalım. Aferin sana.
Ee, Canım.
Diğeri nerede?
Evin orada.
Abi tut. Ay atmış bu. Turan sen onu hallet de ben abiyi tutayım.
Aa. De.
Tamam gerek kalmadı.
We are number one.
Elinize kolunuza sağlık.
Valla. <laughs> Kızım.
Birinci. Zafer dansım.
Hadi.
Evet.
Zafer dansım.
Neredesin?
İzleyin beni.
Hani neredesin sen ya?
Gel.
Yanınızdayım.
Heh.
Ya ben dans da çok güzel.
<laughs> Hadi ben çıktım. Teşekkürler oyun için.
Tamam baba.
Teşekkür ederim.
Bakın bize bak. Bana bakın.
Kolay gelsin.
Abi.
Ela ben seni ekleyeceğim. Kabul et tamam mı? Hadi görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Bu kim ya? Kim?
Allah'ım ne kadar şirindi ya Rabbim. Yağız'dan sonraki o kız çocuğunun tatlılığı. <laughs>